Şimdi Serhat Akın'a doğru. Engin hata yapmadı. Yusuf. Serhat Akın istediği gibi kontrol edemedi. Sabri. Ahmet Sağlam. Savunmada kafa vuruşu. Levent. Gelişi güzel bir vuruş oldu Levent Kartop'tan. Şimdi Can Erdem. Serhat'a doğru. Serhat Akın. Sabri sektirdi. İkinci müdahale başarılı. Turgutluspor hata devam ediyor. Ahmet Sağlam. Ahmet Sağlam dışarıya. Ahmet Sağlam. Yusuf. Birebir de etkili bir oyuncu Yusuf Yeşilmen. Yerden ortası Can Erdem bıraktı. Serhat vuruyor. Evinden dönüyor top. Onur çok sert vurdu dışarıya. Can bıraktı Sabri. Halil Zeybek ikinci pozisyon direkten dönüyor.
Organize olarak geldi.
Son Süleyman haricindeki tüm futbolcuları Fethiyespor yarı alanında Turgutluspor'un Can Erdem. Can, Can dönemedi.
Maalesef e, atılan final paslarında başarılı olamadılar. Devrede bu arada bitti.
Ve Denizli Atatürk Stadı'nda ilk yarı tamamlanıyor değerli izleyiciler. Fethiyespor ikinci yarıya başlıyor. Serkan. Serkan'ın ortası. Arka tarafta Uğur. Şimdi Yusuf Yeşilmen de geliyor. Turgutluspor ortayı yaptı. Yusuf. Kaleci Emin. Onur. Şimdi Deniz. Deniz. Murat baktı kaleye. Murat. Savunmada da müdahale var. Korner. Samet. Onur. Sol tarafta Uğur'u gördü. Halil Zeybek faul yapıyor. İşaret geldi. Onur kaleye doğru müthiş bir gol. Harika bir gol. Nefis bir gol.
Çok güzel bir gol.
Onur Okan Fethiyespor'u bir sıfır öne geçiriyor. elli üçüncü dakikada. Çeyrek finalde Fethiyespor bir sıfır önde. Fethiyespor tribünleri ayakta. Şimşeklerin gol sevinci.
Rengincim az önce de söyledik. Fethiyespor direnç vermeye başladıktan sonra orta sahada Turgutluspor pas yapamamaya başladı. Uzun oynamaya başladı. Bu da Fethiyespor'un işine geldi. Dolayısıyla
Golün mutluluğunu yaşıyor Fethiyesporlu taraftarlar. Samet kaptı. Samet. Samet yerde kaldı. Faul diyor ancak dışarıda diyor Serkan Çınar. Nuh'a bir de sarı kart.
Ha ben
Barajda Berkan ve Levent Kartop işaret geldi. Bir kafa vuruşu. Yeniden Onur'a doğru açılan top. Tayfun da geldi karşısına. Savunmaya yerleşmeye çalışıyor Turgutluspor. Samet kaleciyle karşı karşıya. Gol pozisyonu Samet. Ahmet Sağlam. Samet yatarak müdahale. Out. İçeride üç futbolcu top bekliyor. Levent. Emin, Emin ona yapılan hareket faul. Can sıyrıldı rakibinden. Can Erdem. Çok kritik bir müdahale Sabri'den ancak sarı kartı var Sabri'nin.
İkinci sarı kart. Evet.
Sabri'nin sarı kartı var. Eğer yanlış görmediysem şu anda Serkan Çınar'ın elinde sarı kart var.
Evet.
Evet. Sedye'de kırmızı kartı gördü. Sedye'de kırmızı kartı gördü Sabri Turgut. İkinci sarı kart ve ardından kırmızı kart Yusuf Yeşilmen ve Serhat Akın da topun başında. beş kişilik Fethiyespor barajı. İşaret geldi. Ahmet Sağlam dışarıya. Kadrajın bile dışına çıktı şu anda Ahmet Sağlam. Uzun bir taç atışı. Savunmada dikkatli Fethiyespor. Levent. Bir kez daha Ahmet Sağlam. Artık son şanslar Turgutluspor için. Emin çıkıyor, tek yumruk. Serhat Akın. Levent. Serhat. Levent Kartop penaltı noktası üzerine doğru. Şimdi Ahmet Sağlam baktı kaleye. Ahmet Sağlam'ın plasesi. Emin. Can Erdem. Engin Memişler. Şimdi Can. Can'ın vuruşu. Kaleci Emin. İki güzel hareket. Can. Berkan. Yine doldurdu topu. Ahmet Sağlam indirdi. Şimdi Barış. Gol pozisyonu dışarı attı Barış. Denizli Atatürk Stadı'nda ve Serkan Çınar'ın son düdüğü. Fethiye Spor Toto ikinci Lig Playoff çeyrek final mücadelesinde gülen taraf Fethiyespor.
Şimdi Fethiyespor yarı finalde Bozüyük rakibi. Fethiyespor'a başarılar diliyoruz. Turgutluspor'a da geçmiş olsun diyoruz.